Fem-i Muhsin Bölüm beş yüz yirmi beş Sayfa bin altı yüz yetmiş iki. Bu millet her şeyi dünya içinde ve maddi olarak değerlendirmiş ve sadece kendilerini üstün görmüşler. Önceki peygamberleri kendilerinin kabul ederek hepsinin babası olduğunu iddia etmişler ve hep kendilerini üstün görmeye vesile kılmışlar. Onlar maneviyatı kabul etmezler. Dinde öncekini baba ve esas olarak görerek üstünlük taslarken, arabanın en son modelini hiç çekinmeden kullanırlar. Eğer eski olan daha üstünse neden ilk model olan inek arabasını kullanmazlar? Hazreti Musa'nın gösterdiği mucizeleri Allah'a vermeyip onun kişiliğindeki zekaya ve o zamandaki sihirbazlığa hamletmişlerdir. Daima dünya ölçüsüyle ve kişilik hadisesi olarak değerlendirmişlerdir. Bu fikriyatı da herkese kabul ettirmek istiyorlar. Hatta bu düşüncelerini film ve medya ile de ilan etmektedirler. Bismillahirrahmanirrahim. İblis denilen melek, melekler içinde alim olan idi. İblis o güne kadar Allah'tan almış olduğu ilmine güvendi. Allah'a itirazda bulundu. Eğer Allah'a tevekkül ederek teslim olsaydı, rahmete müncer olurdu. Fakat ilim sahibiyim dedi ve o ilim onu mağrur kıldı. İlim sahibi Allah'tır. İblis Allah'a yaratıcı sensin, insana tapmam. Ben meleğim, o beşer dedi. Allah kimin kıymetli olduğunu kimseye sormaz ve her bilicinin üstünde olan benim buyurdu. Bir gönül ilim sahibi olabilir. Allah ilmini o gönülde tatbikata koymuştur. Ancak o gönülde ilim çoğaldıkça daha dikkatli olması gerekir. Bir yere gelmek için çok gayret edilir ancak o noktaya geldikten sonra orayı muhafaza etmek için daha da gayret göstermek gerekir. Çünkü o noktaya gelindiğinde o makama saldırma daha da artar. Burada çok ince bir espri vardır. Allah'ımız bunlar için ben aldırmıyorum buyuruyor. Kul olarak sen de onlara kapılma ve aldırma demektir.
Allah herkeste ayrı bir zevk ile görünür. Manevi yolda olanlar bile ayrıdır. Bu yüzden ilhamda sana verdiğimi kimseye vermedim buyurması tek olduğunun ispatıdır. Bu ilham kişinin kendini herkesten üstün görmesi demek değildir. Halbuki vücutta birlik vardır. Şaşırılan şey herkeste ayrı neş'ede görünmesine rağmen hepsi haktan neş'et ettiği için onu bir görebilmektir. Bu yapılabildiğinde gerçek tevhid zuhur etmiş olur. Yine bu ilhamın diğer bir manası da Allah sevgili Efendimiz'e Miraç'ta Habibi olduğunu ve ne isterse vereceğini beyan ettiği halde Efendimiz ümmetim buyurdu. Bu hal üç defa tekrarlandığı halde Efendimiz hep aynı şeyi söyledi. Bunun üzerine Allah'ımız onlara da verdim. Kim senin isrinden gelirse o gelenlere de verdim buyurdu. Mürşit her aldığını evlatlarına veriyorsa sen de aldığını mürşidine ver ki herkese verilmiş olsun. O zaman manevi yolda daha da terakki edersin. Duada Ya Rabbi bana verdiğini kardeşlerime de mürşidime de ver denirse makbul olur. Bu hal kişinin tevhid idrakıdır. Kişi kendini mürşit ve kardeşlerinden ayrı görmediğinin ispatıdır. Bu yolda kişinin kendini farklı görmesi mümkün olmadığı gibi makbul de olmaz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bu hakikatleri bilmek için manevi hakikatleri bilmek ve yürümek gerekir. İlahi kemalat, ilahi ilim ve bilgi devam oldukça, takip edildikçe, Allah'ımızın her an yeni arzuları zuhur ettikçe bu ilahi kemalat hitam bulmaz. O yüzden Muhittin Arabi Hazretleri kendisi için hatim dediğinde Allah'ımız kabul etmediğini buyurmaktadır. Çünkü Allah'ımızın ondan sonra daha nice açılmaları vardır. Allah'ımız bu arzusunu bildirdikten sonra hatmi tatbikata girer. Nitekim bu tatbikat bugün arzuyu ilahi olarak icraattadır. Bugün bütün dünyada hatmin icraatını görmekteyiz. Herkes her şeyin tükenmekte olduğunu ve işin sona yaklaştığını, ilmen, ekolojik olarak da bunun böyle olduğunu görmekte ve söylemektedirler. Dini merciler hakikati bilsin bilmesin bunu söylüyorlar. Maneviyat bunu ifade ediyor. Buna dikkat etmek gerekir.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazretimiz Mehmet Ali Özkardeş, her istek bir kahırdır buyururdu. Çünkü o isteği yerine getirmek bir kahırdır. Hele istek gerçeğe uygun değilse hem kendini hem karşındakini kahredersin. Bu yüzden istek değil, teslimiyet eftaldir. Muhittin Arabi Hazretlerinden naklen bir hadiste, tamah eden yandı buyuruyor. Kişi bir kimsede her gördüğünü istemekteyse, halbuki onu ona veren Allah'tır ki o ganiyyül ganidir. Eğer teslim olarak Allah'tan istenirse, rahmeti sonsuz olan Allah kişiye hayal etmediğini de verir. Bir ayet-i kerimede nefsin hakikatini bilmeyenler nefse zulmetmişlerdir buyuruluyor. Nefsin hakikatini bildiğinde zaten Rabbini bilir. Bilmemesi ise zulümdür. Nefsin hakikatini bilerek tevbe etmek makbul olur. Nefsin hakikatini bilmeden tevbe etmek eksiklik olur. Nefsin Allah'tan olduğunu bilerek o bilgiyle nefsini Allah'a teslim ederek tövbe ederse, o hata gibi görünen ona rahmet olur ve terakki eder. Hataları Allah'a yüklemek doğru olmaz. Bu durumda sanki onu Allah yaptırdı, o zaman Allah kabahatli, sen ise kabahatsizsin gibi olur, böyle düşünmek makbul değildir. Allah, Rab ismiyle öğretici, yetiştirici ve terakki ettiricidir. Hata kuldan, rahmet Allah'tandır demek doğrudur. Çünkü işin hakikatini bilen, her şeyin kulun rahmeti için olduğunu tasdik ve kabul eder. Yanlış gibi görünen şeyle ilgili olarak yaptığın tövbe, esasında Allah'a yapılan istianedir, ilticadır ve bu terakkiye sebep olur. Fiilleri bu hakikatler içinde görülmez de, hata kelimesinin idrakında kalınarak, kendini suçsuz görerek Allah'a suç isnat eder durumda kalmış olmak ise, kişinin kendine vücut izafe etmesi demektir ki, bu şirke düşmektir. Allah'ın kulunu bu alemlere göndermesindeki murad olan terakki nurunun, onun üzerindeki nimetini tamamlamasıdır. Bu yüzden yaptığı tatbikat ile onu imtihan eder ve terakkisine sebebiyet verir. Allah'ın kulundaki bu maksadını, muradını anlamak gerekir. Nitekim Adem yaptığı tövbe ve istiğfarda, "Ya maruf, nefsi hakikati hakkıyla bilemedik, o suç benimdir" demişti. Adem günah işlediği halde edebe riayet ederek suçu hakka isnat etmedi. Adem Allah'ın halk ettiğini gizledi.
Allah da kendisine, ey Adem, o cürmü sende halkeden ben değil miydim? Sendeki olan benim takdirim değil miydi? Özür dilerken neden bunu benden gizledin buyurdu. Adem, Ya Rabbi, senden af dilerim, bağışla, böyle bir şeyi söylemeyi edebe aykırı gördüm dedi. Bu sebeple Adem rahmeti ilahiyeye mazhar oldu. Bugün ise suçun kimde olduğunun konuşması, hakikat tamamen açıldığı için yapılmamaktadır. Allah'ımızın bugünkü ikramında Adem'in sırrı tamamen açılmıştır. Herkes Adem'i gelmiş gitmiş bir kişi olarak, bir hikaye olarak kabul etmektedir. Ancak biz ise daima Adem sırrını konuşmaktayız. Konuşmaktayız. Adem Kur'an-ı Kerim'de ben bu suçu sana isnat etmekten haya ederim buyurmaktadır. Hazreti Peygamberimiz haya imandandır buyurmuştur. Yani bu ifadeyle terakkide imanın nasip ile ilgili olduğunu işaret etmiştir. Adem'in kalbinde iman cevheri vardır ki bu Allah'a olan saygı ve muhabbetinin ifadesidir. İman onu hayaya götürdü. Hayanın tatbikatı ise imanı pekiştirdi. Allah'a karşı olan bu utanma duygusu kişiyi Allah'ın istemediğini, makbul tutmadığını yapmaktan men eder. İmanı olan böyle şeye tevessül etmez. Olmayacak şeyi istemez. Sayfa bin altı yüz yetmiş beş.